Bel ağrısı her zaman bel fıtığı sebebi midir? Bel ağrısı insanların ömrü boyunca en az bir kere yaşadığı bir hastalıktır. Ağrısı var, diğer hastada fıtık var diyebilir miyiz? Hayır tabii ki. Kaslardan da kaynaklı olabilir. Ekstra fibromiyalji dediğimiz romatolojik hastalıklardan da olabilir. Bel fıtığı ileri derecede olabilmesi için bel, bacak ve ayaklarda ağrı ve uyuşmayla eşlik etmesi gerekir ki bel fıtığından daha fazla şüphelenelim ama bel ağrısı her gün devam ediyorsa tabii ki bu da normal karşılanmaz. Bel fıtığı belirtileri nelerdir? Bel fıtığında öncelikle ilk başta hastamızın belinde ağrı başlar. Daha sonra bacağına vurmaya başlar. Sağ bacak, sol bacak, hangi fıtık hangi sinire daha fazla temas ediyorsa onunla ilgili bize bulgu verir. Bunda amaç sinir baskısının M R'la görüntülenmesi ve muayene ile desteklenmesi gerekir. Eğer fıtığımız ileri derecedeyse ona göre müdahale etmek gerekir. Eğer e, ileri derece değilse medikal tedavi ve fizik tedaviyle şifaya ulaşabiliriz.